Bak bu videoyu atacağım YouTube'a, Akustik Oyuncu YouTube kanalına. Orada diyeceğim ki mitrahlar tam bir baskın yaptı. Var mı O B S'ten iyi anlayan birisi aranızda?
Team match, let's go.
Kayıt ayarlarıyla alakalı falan. Eyvallah, teşekkürler, çok sağ olun, hoş geldiniz. Cansınız. Hoppa coin lan bak dızlayamadık oradan ya.
The blue team has scored for the first time!
Video çekerken baskın yemeyen. Bak bu videoyu atacağım YouTube'a, Akustik Oyuncu YouTube kanalına. Orada diyeceğim ki mitrahlar tam bir baskın yaptı. Başlığa da öyle mi yazayım? O kadar da değil ya. Bu arada arkadaşlar hazır gelmişken <laughs> reklamımı yapayım. Akustik Oyuncu YouTube kanalına kanalına da bekleriz yani efendim. M yirmi dört gelirim, tamam. İyi yayınlar, coin, iyi coins. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Cansınız. Yine bekleriz, gelin. Var mı beraber oynayalım mı? Oda falan kuralım isterseniz. Bizimkiler çok sever odaları.
Dead! Cover me!
Mitrah'ın kendisi nerede aga? Kendisini göremiyoruz ya. Evet, o da M yirmi dört ben. Tamam. Ayıp ediyorsunuz ya. Bu arada çekilişimiz sona ermiş. Biz henüz daha yenisini başlatmadık. Birazdan yapacağım.
Clear! Reloading!
Oo, ben buradayım dedi. Neredesin dedim. Buradayım dedi. Bak kendisi adam. Eyvallah, kesene bereket. Teşekkür ederim. Dur tamam. Bir saniye. Dur bekle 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 bekle. Dur. Dur oğlum, zıplıyorum ya vallahi. Bak şimdi. O zaman bir çekiliş başlatıyorum. on coins birisine Mitra adam. Hadi çekilişe katılın bak. Ne yazdım bak.
Herkes katılsın bence yani şu anda çekilişe. As. Burada mı? Gittin mi kanka?
No mercy!
Oh yavrum ya. Aa, bunu biliyoruz başka bir şey.
Cover me!
Eee seni. Onu biliyoruz başka bir şey. Nasıl da var ya, adamsın ha. İyi biliyorsun. Güzel laftı. Bana söylense hoşuma giderdi. Başka ne yazayım siz söyleyin o zaman. Tam tanışamadık ki. Mobil oynasam seni yenerim. Kanka ben emülatörüm ama ya. Mobilden oynayamıyorum yani. Denemedim bile neredeyse hiç. As be. Çocuk oynuyor ama ha. Oda kartı olanlarla vs atıyoruz arkadaşlar. Sonra videoya da çekiyorum. Şu video ayarlarını bir tam oturtabilirsem inşallah. YouTube'a atıyorum ondan sonra.
Target down!
Oh güzel oturdu ha. Çok güzel oturdu. Adamsan gel lan kapışalım lan. Kanka şimdi gelmeyince ben adam olmuyor muyum yani? Sen dedin diye. Niye düzgün konuşmuyorsun ki? İnsan gibi çağırsan gelmeyeceğiz mi? Videodayız şu anda. Bir şey demeyeceğim. Kim o ya? Boşver engellemeyin ya, konuşsunlar. Tamam, maç bitsin sıra sıra yapalım arkadaşlar. Ma sıra sıra yapalım. Nisanur, oda kartı olanları sıraya alır mısın?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Şöyle bir beş kişi al mesela.
Cover me!
Evet, YouTube'a atacağım. Bir gülmedim hala. YouTube'a atacağım. Şu an videodayız abi. Bakabilirsiniz YouTube'a zaten. Orada takipçilerle Ambar diye bir seri var.
Expired!
Oraya devam. Ne zamandan beri yapmıyorduk. Dedik artık yapalım.
Dead!
Oo, kayboldu. Adam kayboldu bildiğin.
Reloading!
Clear!
Ah. Ama yine de oynuyor. Bak söyleyeyim, oynuyor yani. Bak gördüm nasıl oynuyor. Havada vurdu valla. dokuz yedi, daha dört dakika var. Yenilmemem lazım. Bunu kabul edemem yani şu an. Da. Oha ya. Gökmen, Egemen, Hüsnü, Lady, tamam. Güzel. Devam arkadaşlar. Sıra bu şekilde. Allah Allah. dokuz dokuz lan. Gördüm seni.
Target down!
Oh.
Cover me!
Korktum bir an. Sen ilk yazdın ilk. Aynen. Tamam. Burada mı hala? Değilsin değil mi burada? Oradasın, gördüm. Çıkar bakayım kafanı. Sel bir vuruş yapayım dedim, olmadı.
Enemy down!
Bak. Sağa gösterip sol vurmak bu oluyor işte.
Reloading!
Şşş.
Cover me! Reloading!
Can doldur, can doldur, can doldur. Senin silahınla seni vuracağım.
No mercy!
Senin silahın da bu canım. Köye mi git? Tamam. Bitiyor arkadaşlar, az kaldı. Kask varmış lan, yelek yok bizde. Aa, bak yelek olmadığı için vurdu.
Lan!
Nice shot!
üç yüz altmış derece döndüm ha. Vallahi yeleği almasam ölmüştüm ha. Yeleği almasam ölmüştüm. Bu çocuk emulator mü şey mi ya?
The red team doesn't have a lot of time left. Dead!
Oh.
Reloading! Cover me!
Yalnız güzel oynuyor. Adam harbi güzel oynuyor. Allah var şimdi yani yukarıda. Hadi be, sıyırdı kafayı be. Sıyırdı ya.
Blue team victory!
Güzel. Vallahi adam güzel oynadı. Helal olsun kardeşim. Adamsın. Ee, devam. Devam. Bitmiyor arkadaşlar. Devam, devam, devam. Siz de böyle V S atmak istiyorsanız Nonolive'daki canlı yayınlarımıza katılıp bizle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bay bay, görüşürüz.